Nereye gidiyorsun İskender?
Evet, Diyarbakır'a geldik. Ee, Diyarbakır burası. Ee, Ahmet, yani Ahmet'teyiz bugün. Ee, Ahmet sokaklarında yürüyoruz. Biraz sonra Sur'a gireceğiz. Sur'da dolaşacağız, gezeceğiz. Ee, ve bir ciğerci İbo var. Oraya uğrayacağız, ciğer yiyeceğiz. Dolaşacağız, gezeceğiz, göreceğiz. Yani gez, gör, ye. Devam
He.
Ye babam ye, ye babam.
ediyoruz. Ye babam ye.
Bıkı babam bıkı hatta kadar bıkı.
Ha. Bakı babam bakı.
Ha bıkı bıkı bıkı.
İyi.
Hadi diyelim.
Evet, şimdi ciğerci İbo'dayız. Buranın ciğeri gerçekten çok lezzetli. Daha önce yemiştim. Bir ciğer söylüyorsun. İşte bu da böyle yanı sıra geliyor.
En azından.
Yani biber, soğan, şey soğan salatası, ezme, roka, şu ekmek bir acayip bir şey. Böyle acılı acılı. Kıtır kıtır baharatlı. Bunları yedikten sonra artık şeye, ciğere yer kalmıyor herhalde. Hı. Çok güzel. Halo, bu kadar. Halo, bu kadar. Halo, halo, tu hadi.
Ciğer Yok ciğer.
Halo, tu hadi. Halo, bu kadar. Halo, halo, hadi.
Ciğer yiyeceğim.
Bu kadar, bu kadar.
Ciğer yiyeceğim.
İyi, tamam ciğer. Ne yerse ye, bana ne ya. Evet, şimdi ciğerlerimize geldi. Ciğerin tadına da bakalım. Hı. Hı hı. Afat kuşu abi. Gerçekten çok güzel. Bir sefer daha yemiştim ama çok güzel.
Hmm. Afiyet olsun.
Sıcak sıcak yiyin, hiç soğutmayın.
Ciğerci İbo. İbo'nun yeri.
Hı, peki. Sıcak sıcak yiyin, soğutmayın lütfen.
Xalo yemedi.
Alo, bakayım.
Daha yiyeceğim.
Ne olursun ye. <laughs> Ne olursun ye. Ha. Ne yaptın? Hı. Oh. Ağzını karıştırıyorsun.
Ciğeri yedik güzelce.
Hı.
Şöyle böyle koyduk. Şimdi de dışarı.
Tavsiye ediyoruz yani.
Güzel, lezzetliydi.
Takipçilerimize. Diyarbakır'a gelenler.
Buyursunlar ciğerci.
Evet sevgili dostlar, burada Diyarbakır'da tarihi Hasan Paşa Hanı'ndayız. Bu gördüğünüz Hasan Paşa Hanı. Güzel bir ortam, güzel bir atmosfer. Şimdi burada bir kahve içeceğiz. Türk kahvesi içeceğiz. Ee, ondan sonra dolaşmaya, gezmeye devam edeceğiz.
İyi mi?
Ben yemiyorum zaten, iştahım yok.
Fala, fala bakacak mı dayı?
Bak dileğim kabul olmuş. Bak görüyor musunuz dostlar? Dileğim kabul oldu.
Su doldursa benimki de kabul olur.
Tabii bir göbeğimiz birbirine bağlı ya. Göbekli taştan geliyoruz. on iki sene, on iki bin senedir göbeklerimiz birbirine bağlı olduğu için.
<laughs>
Açılmıyor mu?
Açım abi bu tamam bitti artık. Bu kabul oldu. Bütün gözler şiş piş. Bütün hep Türkiye gitti. Diyarbakır'ın her şeyi.
Nasıl dolap şiş piş. Ondan önce bir şey vardı.
Sen gözleri şiş.
Ondan önce bir şey vardı. Kelle piş şiş, kel gözleri piş.
Ne var piş.
Neydi o?
Ne bileyim, kelle pişmese ciğer pişer.
<laughs> Tam bir kelle yeseydik ya. Kelle söğüş. Evet, kahveni içti. Xalo şimdi falına bakıyor. Ne yaz, ne var içinde? Xalo göster, kamera göster.
Bak görüyor musun? Bak. Dostlar bak görüyorsunuz bak dudak var tamam mı? Birisi altında çok konuşuyor.
Burada bir deve var sanki, o ne anlama geliyor?
O yük geliyor bana, yük geliyor.
Sana yük geliyor.
Ya da bir de yol gözüküyor. O. Şimdi
Başka ne var?
Burada bir kalp görüyorum bak buradan.
Bak görüyor musun?
Bir sürü kalp var. Sanki platonik kalplere benziyor.
Yani do doğuş, doğuş, doğuştan beri
Bütün ömür platonik kalplerle <laughs> geçiyormuş gibi. Baksana bak. Bir kalp daha, bir kalp daha, bir kalp daha, bir kalp daha, bir kalp daha. Abu. Senin için ne kadar sevgi doluymuş.
bak görüyor musun? Benim ördeğim var bak. Kafasını kaldırmış bak. Kaz mı ördek mi bak.
Hı.
Dicle Nehri bak, Dicle Nehri. Dicle Fırat Nehri'ne kavuşmuş lan. Görüyor musun dostum?
Ya ben görmüyorum da sen iyi görüyorsun. <laughs>
<laughs> Çağır, çağır lan. <laughs> Bu kadar. Gerisini kameradan sonra anlatacağım.
Ne yani, olumlu mu olumsuz mu genele bakarsın.
Olumlu olumlu.
Tamam, tamam.
Pozitif. Hayata pozitif bakmak lazım.
Tamam.
Ekin. Kamera kapat, devamını babana anlatayım.
Çiçekler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamarlar. Hava ana dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yu ben biliyor musun diyen Ahmet Arif'in müzesi, Diyarbakır'daki müzesi. Şimdi onun içerisindeyiz. Burada kendi el yazmaları var. Şiirleri deftere geçirdiğinde. Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak, şu fidanların utanmam kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerin katmer açtığı, şairlerin, bülbüllerin dünyasında almışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun?
Ama hocam yapmış ha. Duvar sağlam. Değil mi? Taşlar sağlam mı? Bak şu yapıya bak.
Ezber. Şimdi milletin bu adamın şiirleri de böyle ezbere şey yaptı. Karşı duvarda yazılı, ben okuyabiliyorum buradan. <laughs> Sen okuyamıyorsan ben okuyabiliyorum.
Ben iş güzelim var. İş güzel okuyor.
Ya Ahmet Arif de geldi geçti.
Ama kere de ya Ahmet abi.
Xalo sen ne yapıyorsun orada? Kalem kağıt verin de bir şiir yaz bari.
İlhan bekliyor da gelmiyor.
Bir dörtlük söyle ya.
Gelmiyor abi, gördün ya.
Zorla.
Ciğer yedim. İçim yanıyor. Ondan sonra Dicle'ye gittim, bir bardak su içtim. Üstüne de bir künefe yedim.
Tamam.
Hayır.
Tamam, tamam, sağ ol, tamam. Gördüğünüz Diyarbakır'daki dört ayaklı minare. Minarenin dört tane ayağı olduğu için bu isim verilmiş. Ee, buranın bir de acı bir e, durumu var. Bundan yanılmıyorsam beş sene önce Tahir Elçi burada basın açıklaması yaparken birisi koşarak geldi ve kendisine ateş etti. Ve Tahir Elçi orada ne yazık ki hayatını kaybetti. Ee, kimdi bu, neden yaptı, niye yapıldı, ne yazık ki birçok soru gibi bu da havada kaldı. Tam olaraktan e, net bir şekilde ortaya çıkmadı. Tam da işte bu dört minareli, e, dört ayaklı minarenin altına açıklama yaparken bu acı olay gerçekleşti. Evet sevgili dostlar, şimdi Diyarbakır surlarındayız. Diyarbakır surlarının üzerindeyiz. Böyle gördüğünüz gibi surlar gösterebilirsin Ekin öyle. Gidiyor, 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 gidiyor. Zaten bu surların olduğu bölüme de sur içi diye geçiyor burası. Bu sur, Diyarbakır suru beş kilometre uzunluğunda. Toplam beş kilometre uzunluğunda. Şu arkamızda gördüğünüz nehir gözüküyor burada. Nehir Dicle Nehri. Biraz sonra oraya gideceğiz. Burada Kevser Bahçeleri deniliyor buraya. Bu buranın toprakları çok verimli. Bu sebepten dolayı da böyle gördüğünüz gibi yemyeşil. Şimdi arkaya dönüp şey yaptığımızda biraz önce bir durum anlatmıştım. İşte bu sur içinin Sesimi alıyor mu? Evet, orada gördüğünüz o görüntüler altı sene önce yaşanan Hendek Savaşları'nın sonuncusu, sonucu. Yani orada o Hendek Savaşları esnasında neredeyse surun yarısı yerle bir edildi. Ben birkaç sene önce geldiğimde dümdüzdü oralar, yani hiçbir şey yoktu. Ve şimdi gördüğünüz gibi bu yeni yapılar oraya inşa edilmiş. E, tabii ki yeni yapı yeni de olsa ama hiçbir zaman o orijinal e, yapıları mimari e, şey yapamaz.
Yerini alamaz.
Yerini alamaz. E, bu anlamda gerçekten görüntü üzücü bir görüntü. Çünkü ben daha önce onun orijinal halini görmüştüm. E, birçok tarihi yapı vardı ve onlar hepsi yerle bir edildi. E, onun yerine de işte bu yeni binalar böyle inşa edilmiş. Şimdi buradan biraz sonra Dicle Nehri'ne doğru gideceğiz. Ve oradan sizlerle tekrar beraber olacağız.
Xalo neredeyiz?
Evet. Diyarbakır. Hocam bir müsaade edebilir misiniz?
Hayır, orada rol mu çalıyorsun? <laughs> Buyur.
Müsaadenizle.
Tabii, buyur.
Saygılar diyorum.
Buyur.
Tarih Diyarbakır Dicle Nehri üzerinde bulunan on gözlü tarihi köprü olduğu yerdeyiz. Buyurun hocam. Saygılarımı sunarım. Ben bu kadar yeter.
Bir özgüven patlaması geldi.
Ay, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Evet.
Başarı var.
Evet, söyledi zaten söyleyeceğini. Bu gördüğünüz de Dicle Nehri. Bu e, Dicle Nehri güzelce akıyor. Üzerine de on gözlü köprü. Şimdi oraya gideceğiz. Davul zurna sesi geliyor mu bilmiyorum. Bize geliyor. Gidip halay çekeceğiz.
Kalbi temiz olan bu müziği duyuyor. Temiz olmayan bu müziği duyuyor.
<laughs> Sen, sen duymazsın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ekim Bey.
Bundan sonra konuşmaları sen yapacaksın artık, ben yapmıyorum.
Hocam siz yoruldunuz biraz dinlenin yani. Ben saygıdan ötürü, saygıdan ötürü ses çıkartmıyorum, siz maşallah her şey şey yapıyorsunuz.
İşin bayağı. Hayır, sen zaten kaç gündür staj yapıyordun ya, artık çözdün bu işi.
Sadece yeter ki bölge hakkında, konu hakkında bir bilgim olsun yeter. Gerisini
Ne bu, ne, ne
hocam burası Dicle Nehri. Burası sonuçta gidiyor Kızılırmak'la birleşiyor. Fırat'la birleşiyor. Bir yere Suriye'de bir yere dökülüyor yani. Sonu belli yani. Kara toprak.
nerede?
Hocam bu gidiyor. Şey Şamak'a gidiyor.
Denize mi dökülüyor, okyanusa mı dökülüyor?
Yok yok. Hocam bilmiyorum, o kadar araştırmadım. Merak eden Google'a baksın.
<laughs> Çok mu zor? <laughs>
Hocam bu nasıl hani şey diyor?
Şimdi sevgili hocam, bu çayın neye yararı var? Sen sabahtan beri on on beş bardak içtin.
Yarın başlıyor değil abi.
Ne faydası var?
Yani güç mü yok yoksa?
Aslında bir deyim var. Çay insanı soğutur, içini soğutur, rahatlatır diye. O çay bu çay değil. O çay bu çaydır. Çaya giren e, serinleyen anlamda söylemiştir. O deyim yanlış anlaşılmış hocam. Asıl olay orada kaynaklanıyor. Yazın çay içen serinlenir, öyle bir şey yok. O çay dere anlamında, nehir anlamındaki çay için söylenmiştir. Girin, çıpı, yüzün anlamında kullanmıştır. Ama o çay bunun, bununla alakası yok. Olay insan için sıcakta daha iyice insan harareti yükseliyor. Olay ondan kaynaklanıyor. Yanlış bilgi yani.
Çok sağ ol hocam, gerçekten çok böyle bilgilendik.
Rica ederim.
Peki hocam şunu sorayım sana. İlk kaç yaşında aşık oldun?
Tabii yazı gelirse kalkar.
İlkokul bir.
İlkokul birde yedi yaşında aşık oldun.
Yani altı yedi yaşında falan.
Vay be.
Daha devam ediyor.
<laughs> O gün bugündür bitmedi.
Bitmez abi. Kalbi tazeliyorum.
Ne?
Ekstra götürüp verelim ya.
Tabii bugün büyük bir ihtimal artık eşine aşıksındır yani. Başka birine olacak hali yok yani.
Ya kesinlikle o deri, diğer şey, deri işi doğa, doğa aşkı, ilahi aşkı, dere aşkı, tabiat aşkı o anlamda.
Ha, onlar geçti. Onlar bana olan aşk falan böyle.
Ya o an güzellik anlamındaki o aşk tabii ki. Ya karşı cinse olan aşk da şey anlamda. Allah sahibini bağışlasın şey anlamda. Güzel güzel denilir. O olay odur hocam.
Hmm.
Yani yani olay odur.
Güzeller Allah sahibine başlasın.
İşte malda gözümüz yok.
Islak imza demiştim ya.
Malda ki.
Ne de?
<laughs>
<laughs>
Islak imza için şeye söyleyeyim. Adem'e versinler, Adem de getirip
Efendim.
Balık diyorum size ne balık var.
Adam mal, malda gözü yok. Mal kimin malıysa.
Tepe takla kovansın.
<laughs> Süpersin. Yok yok, bu mikrofonu sana vermeyecektim. Yanlış yaptım ben. <laughs> Bütün formatı alt üst ettin. <laughs> Hadi kalk gidelim köprüde biraz halay çekelim.
Atlayalım.
Bu duyduğunuz düğün davul zurnası değil. Yöresel ezgiler. Yöresel enstrümantlerde çıkan ezgiler. Düğün yok. Düğün falan beklemeyin.
Köprü müziği hocam, bu köprü müziği.
Köprü müziği. Bak bunun adı köprü müziği. Alo gel.
Çipe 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 çipe. Gran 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 gran.
Hey, hey, hey.
Başa kalabalık oynuyorlar. Akıllı alır.
Buna diyorlar Dicle halayı, Dicle halayı.
Ez dinim. Ez dini destê xwe me lo. Ez serê Dicle'de dineki dinim, dineki pir dinim. Ez dineki var din bu. Kesi kayma anlamış tekir lo.
Vallahi Allah belki sana akıl versin. Ben ne diyeyim sana?
Atlan sana kurtul, ben de kurtulayım.
Her, herkes akıl, akıl istiyor, sen deli olmak için çırpınıyorsun.
Ben deliyim. E pir dinim. Ez dineki pir pisim.
Bana lanet gitsin.
Hadi bir dünyada ama din yaratmış ki. <laughs> Kapat artık.
Ha dino.
<laughs> Ya din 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 mi hem çıktı yukarı yukarıda.
Dini mi babi serki? Ha dini, ama dini dini mi babi serki?
Evet. Yapacak bir şey yok.
Evet, Kürtçe bilmeyenler için tercüme ediyorum.
Ben deliyim.
Arkadaş deli ama sonuç böyle bizim delimiz.
Deli.
Kimin üzerine atalım? Ha?
Ne yapalım?
Mecbur çekiyoruz işte böyle. Of of.
Yaradan utansın. <laughs> E işi yaratmasa ben ne yapayım? Benim suçum günahım mı? Hadi, hadi görmez.
Hadi yine halay çekik.
Ya git halat var güzel o ya. Burada bir şey yok ya.
Söyleme.
Diyarbakırlıymış. Dur çekme.
Nasıl çekmez?
O mu çekiyor ha? Diyarbakırlıymış tamam mı?
Tamam. Bana söyle, bana söyle bana.
Diyarbakır.
Bana söyle bana.
Tutun sen. Bir motor.
Motor. Action.
Diyarbakırlıymış. Suç, tek suçu saz çalmakmış.
Kod adın.
Öğrendiği kadarıyla hocam.
Kod adın.
O da da Bahtiyarmış. Evet arkadaşlar. Gel gör. <laughs> Hocam sen
Ye.
sözü senin görevini elinden alıyorum da.
Buyur hocam.
Diyarbakırlıymış kod adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Saz çalmakmış öğrendiği kadarı.
Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Diyor önümde gül yüzlü bahtiyar.
Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Diyor önümde gül yüzlü bahtiyar. Yaralı yer yerde yalan sazı kadar. Eyvallah.
Uzat uzat, sonu uzat, öyle bitir. Aa, indir.
Aa.
Aa, indi mi?
Evet arkadaşlar. Gel, gör, ye ekibi olarak geldik, gördük.
Şimdi arkadaş, şimdi arkadaş, bu kokma, mein Sohn geliyor.
Ye, hocam bir dakika lütfen dikkat edin. Sözüm, sözüm kesiyorsun.
Ben görüyorum, sen yiyorsun. Gel, gör, ye.
Gezdi ama neyse adı değiştirdiniz bu arada.
He?
Gezdi ama neyse siz gel yaptınız.
Gez mi? Gez.
Gez, gör, ye ekibi olarak gezdik, gördük.
Gez, gez, gör, ye. Şimdi o geziyor. Ben görüyorum, sen yiyorsun. Gez, gör, ye.
Afiyet, afiyet olsun. Hocam afiyet olsun.
Sen niye değiştirdin bizim şeyin adını? Gez, gör, ye.
Ondan sonra geldik, gördük, yedik, içtik, gezdik, gördük, yedik, yola çıktık.
Geldik değil, gezdik, gördük. İçtik. He.
Ee, Allah şenisi var etsin. Her şey çok güzeldi.
Sağ olasın.
Ondan sonra Diyarbakır'dayız. Hava...
Sofrayı kuran kaldırsın. Hani Allah şenliği falan dedin ya, sofrayı da diyorum kuran kaldırsın.
Yok, gar... Aha, garsonlar kaldırdı hocam, biz kaldırmadık.
İyi.
Hesap edince onlar hesap şey kaldırıyor. Ondan sonra Diyarbakır havası da güzel, insanlar çok güzel. Güzel bir ortam. Ee, herkes güzel. Buyur hocam, saygılar sunuyorum.
He, sağ olasın. Vallahi yani senin lafın üzerine laf olmaz artık. Ne diyelim yani?
O da iki kapat.
Eyvallah, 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 eyvallah babamsın.
<laughs> Estağfurullah. Hocam <laughs> tamam sen gel de yola çıkalım. <laughs>
Telefonu da getir.
Herkes sen kaç.
Telefon.